Başla. Merhaba çocuklar.
Çocuklar.
Kanalımıza hoşgeldiniz. Ömer Faruk'la Hatice bugün oyun oynuyorlar. Ne oynuyorsunuz Hatice, Ömer?
Hayvan sesleri oynuyordu.
Aa, o nasıl ses çıkarıyor öyle? Aa,
Kapı çaldı. Sus seni.
bir ses. Aa, bir ses geldi.
Ömer çok korktum.
Nereden geldi o ses? Hemen gidip bakalım mı?
Buradan geldi.
Evet, hemen gidip bakalım
Oradan geldi.
Yok, buradan geldi.
çabuk. Evet, mıyız?
Kapıdan geldi. Yok. Hayır, korkuyoruz biz.
Hadi, hayır korkma ama sen hadi hemen gidip bakalım.
Hadi gel.
Kimmiş acaba? Kim var acaba orada? Gelin gelin çabuk gelin. Hemen çıkalım da bakalım kim varmış. Aa, burada yaşlı cadı teyze var. Ömer çabuk koş. Ömer, Ömer koş koş koş. Yaşlı cadı teyze varmış. Çabuk hemen içeri girelim. Çok korkunç yaşlı cadı teyze. Git buradan yaşlı cadı teyze. Ay çok korkunç yaşlı cadı teyze.
Kaç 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 kaç.
Ay çık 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 çık. Hemen git buradan, çabuk git. Çabuk git, hemen kapıyı da kapatalım, saklanalım buraya. Evet saklanalım.
Tutalım saklanak.
Evet saklanalım buraya, tamam mı? Kapatın kapıyı, kapatın hemen. Ne oldu? Aa, yaşlı cadı teyze sen nasıl içeri girdin? Aa, yaşlı cadı teyze yiyecek getirmiş Hatice ile Ömer'e.
Ay yaşlı cadı teyze beni kaçırıyor.
Aa, yaşlı cadı teyze Ömer'i kaçırıyor. Hatice hemen yakala, hemen yakala, Ömer'i kaçırıyor.
Evet kaçıyor. Evet kaçıyor kaçıyor.
Çabuk yakala, çabuk yakala yaşlı cadı teyzeyi.
Kaçıyor kaçıyor. Seni hapse atacağım.
Bırak yaşlı cadı teyze, bırak, bırak Ömer'i, bırak.
Teyze bırak seni. Seni hapse atacağım.
Hemen onu hapise atalım hemen.
Dur yaşlı cadı teyze. Hadi hapise atalım.
Hemen. Dur orada, dur orada.
Dur orada. Seni hapse attık, tamam mı?
Hapiste sen kal orada yaşlı cadı teyze.
Kal orada sen.
Seni...
Seni çirkin cadı teyze. Sen Ömer'i kaçırıyorsun.
Evet sen orada hapiste dur yaşlı cadı teyze. Sen neden Ömer'i kaçırdın? Hatice hadi biz hemen gidelim Ömer'in yanına. Ömer'e bakalım ne yapıyormuş.
Sen orada kal.
Sen orada kal yaşlı cadı teyze.
Ömer saklanıyor.
Ömer sen yaşlı cadı teyzeden saklandın mı? Yaşlı cadı teyze seni kaçırdı değil mi?
Kapıyı kapattın. Niye yarısını?
Evet onu hapise attık.
Ama biz onu hapse attık.
O çıkamaz ki ama bir şey söyleyeceğim. Ben çok üzüldüm yaşlı cadı teyzeye.
Evet bak bize yemek de getirmiş.
Evet orada tek... Evet sana çikolata getirmiş. Çıkaralım mı yaşlı cadı teyzeyi hapisten? Yazık değil mi?
Evet.
Bu sefer affedelim. Evet yaşlı cadı teyze sen neden ağlıyorsun?
Ağlıyor.
Biz seni affettik. Hadi çıkalım beraber hapisten.
Bakalım.
Evet, yaşlı cadı teyzeyi kurtardık hapisten. Yaşasın. Ömer yine oraya saklandı. Ömer gel, korkmana gerek yok yaşlı cadı teyzeden.
Evet bak çok tatlı. Burnu da kocaman.
İyi biri olacaksın değil mi artık yaşlı cadı teyze? Evet, iyi biri olacakmış. Ömer gel, korkma, gel gel. Evet yaşlı cadı teyze, sen iyi biri olacaksın değil mi? Evet, o zaman arkadaşlar videomuz burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.